Hepinize merhaba. Bu videonun başlangıcı aslında böyle değildi. Bu videoyu üçüncü kez atacağım için konuşma yapayım artık dedim. Tripodum kırıldığı için şu an video çekemiyorum. Elimdeki tek videoda o tutmayan videomdu. Silmiştim. Sonra dedim zaten çok az kişi gördü. O yüzden dedim ki elimde kalmasın, atayım. Artık tutmayacaksa da sayfada kalsın. Ana olarak en azından. Bir de videonun şeyini anlatayım. Belki bilmiyorum, editlerken çok uğraştım. Hani böyle bir kafa karışıklığı olmasın, karışık bir video olmasın diye. Şöyle ki Emine arkadaşım İstanbul'da okuyor. Onun istedim. Benim için video çeker misin üniversitedeyken hem gezerken diye. Ben de burada kendim ders çalışırken çekerim. Öyle bir birleştirim gibisinden. Bunun aynısını Elif'le de yapmıştım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi videoya geçin.
Herkese merhaba. Bugün Karaköy'e gidiyoruz ve ben vlogluyorum. Kısa kısa çekeriz. Sonra onları Selin editler artık. <laughs> Şu an Tuzla Marmaray durağındayız. Oraya gidince de size video çekeceğim. Burada da çekeceğim. Her yerde çekeceğim. Artık bugün sizdeyiz. Şimdi Üsküdar'dan indik. Marmaray'dan. Sahil yoluna çıkacağız. Sonra vapura bineceğiz. Karaköy'e gideceğiz. Ne düşünüyorsun Meryem?
I'm excited.
O şu an heyecanlı. O yüzden konuşamıyor. Bugün güzel geçecek, inanıyorum. Burası efsane güzel.
Hepinize merhaba. Bugün kütüphanedeyiz. Ben sadece türev testlerimi çözmek için kütüphaneye geldim. Çünkü evde çözesim gelmiyor. Nida yanımda 15. branş denemesini atarken ben yanlışlarımı kontrol ediyorum. Yeni yıl için tek motivem türevi bitirmiş olmam. Normalde integrali de bitirmem gerekiyordu bu ay ama maalesef olmadı. Neyse deyip yoluma devam ediyorum. Fen adına birazcık rahatım çünkü iyi olduğumu düşünüyorum. Onları birazcık daha ertelesem sıkıntı olmaz. Zaten ikinci kere mezuna kalmamın sebebi geometri ve matematik olduğu için biraz onlara ağırlık vermek istiyorum. Burada Nida kameramı kapatıp kariyerime engel olmaya çalışıyor, görüyorsunuz. Ben burada aynı konulara 10. kez çalışırken bir de Emine'ye bakalım.
Şimdi böyle çok mükemmel güzel bir yere geldik.
Ne düşünüyorsun Meryem bu konu hakkında?
I'm excited. Çok huzurlu hissediyorum. Mutlu hissediyorum kendimi. İyi ki Karaköy'e gelmişiz diyorum.
Peki vlogu çeken kişi hakkında ne düşünüyorsun?
Benim en yakın arkadaşım, yoldaşım da diyebiliriz artık. Birlikte uyuduğumuz, zevklerimiz, yeme zevklerimiz, içme zevklerimiz, gezme zevklerimizin aynı olduğu bir kişi.
Aha.
Bu yüzden çok mutluyum, çok şanslıyım.
Benziyoruz.
Evet, bu şekilde mutluyum genel olarak.
Bu kadar. Çok güzel. Güzel çek.
Sabah akşam çok sıkıldım ya. Kabak tadı verdi aynı boklar amına. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracağım, o yüzden boş ver.
Yemekimizi yedik şimdi. Şimdi de çay içiyoruz. Yiyeceğiz. Öyleli. Karaköy günü böyle geçiyor. Karaköy turunda böylelikle birazdan kapatmış olacağız.
Mükemmel bir geceydi arkadaşlar. Yemek olsun, tatlı olsun, Karaköy sokakları olsun, efsane.
Harikaydı. Fotoğraf da çıkardık.
Kesinlikle gelin. Evet.
<laughs> Postluk, hikayelik fotoğrafımızı da çıkardık arkadaşlar. İyi ki İstanbul dediğimiz bir gündü. Başka bir gün iyi ki İstanbul demeyebiliriz belki.
Evet, kesinlikle.
Bugün iyi ki İstanbul dediğimiz bir gündü. Şurada da şöyle inanılmaz tatlı bir gemi var. Aşırı güzel.
Güzelmiş.
Şimdi iskeleye geldik. Evimize döneceğiz, yani yurdumuza. Şuralar da çok güzel gözüküyor. Size oraları da göstermek istiyorum. Bugün full time gezdik. Size de küçük küçük videolar çektim. Hepsini Selin İşko editleyecek artık. Size burayı yakından göstermek istiyorum. Ay çok güzel gözüküyor ya. İnanılmaz tatlı. Arkalar da çok güzel gözüküyor. Meryem hadi veda edelim artık, gel videoya. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Selin de söyle. Selin arkadaşım kanka.
Selin görüşürüz baby.
<laughs> Bay bayın.
Tamam. Gideceğim de basacak yani bana. Gel ablam gel, yolun ortasındayız. Gel, arkadan biri vuracak şimdi bizi.
İlk öncelikle günaydın. Sabah okula gelirken video çekemedim çünkü İstanbul kartımı kaybetmişim. Görüyorsunuz. İstanbul kartımızı kaybettik. Sonra o aceleyle Marmara'ya yetişmeye çalışırken kendimizi de kaybettik. İyi ki İstanbul dediğimiz bir gündü. Başka bir gün iyi ki İstanbul demeyebiliriz belki. Neyse. Okulumuza geldik şimdi. Yurduma dönüyorum. Yemek yiyeceğim. Sonra LÖSEV'in koordinatörü Ayşe Hanım'la podcast çekmeye gideceğim. Tüm metin vesaire hazır. Okulumu da görüyorsunuz. Burası dağ arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası bir dağ. Bizim okulumuz dağda. Last Christmas I gave you my heart. Mennoş sen de selam ver aşkım.
Biraz koyulaştı. Bence o.
Sanki günlerden pazartesi.